Bitaraf TV'den tekrar iyi günler. Tekrar diyorum çünkü biz evdeyiz. Evde olduğumuz sürece de ilçemizde bulunan siyasi partilerin temsilcileriyle uzaktan da olsa bayramlaşmalarımızı, onların bayram mesajlarını almaya devam ediyoruz. Şu anda da yayınımızda Saadet Partisi Ataşehir İlçe Başkanı Sayın Selahattin Aslan var. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi Sayın Başkan da bu program için konuşurken Zoom uygulamasını ve uzaktan çalışmayı en yoğun kullanan kişilerden bir tanesiydi. Neredeyse o bana biraz da öğretecekti. Siz herhalde bayağı önceden beri kullanıyorsunuz bu uygulamayı, değil mi başkanım?
Şimdi biz bu korona muhabbeti çıkar çıkmaz teşkilatımız hemen kendini adapte etti. Biz biliyorsunuz diğer geçmiş dönemdeki seçimlerde de belki arkadaşlar fark etmişlerdir. Okulların bahçelerinde ilk laptop bilgisayarla çalışma yapıp kimin nerede oy kullanacağını zorluk yaşamamaları için teknolojiyi çok severiz. Hemen başladık biz yönetim toplantılarımız, hatta il divanımız, bayramlaşmalarımızı da buradan yaptık. Hatta mahalle teşkilatlarımız dahi bu programa geçiş yaptı. Seviyoruz biz teknolojiyle barışığız yani. Erbakan hocamızın da biliyorsunuz teknoloji yönünde profesör oluşu, makine mühendisi olması bizi bunlarda evet başarılı kılıyor.
Evet. Başkan, bu bayram belki de tarihimizde yaşayacağımız en ilginç, en buruk bayramı yaşıyoruz. Bayrama gelmeden önce hepimiz evlerdeyiz. Küçüklerin büyüklerin ellerini öpemediği, harçlıktan alamadığı bir bayram ama temennimiz bayramdan sonra bir an önce normale dönmek her anlamda. Ben oraya gelmeden önce bu başta Ramazan olmak üzere korona süreci boyunca gerek ilçeniz gerekse il düzeyinde Saadet Partisi olarak ne tür çalışmalar yaptınız? Kısaca izleyenlerimize bunu alabilir miyim?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle siz değerli basın mensubu kardeşlerimizin nezdinde tüm Ataşehir'deki halkımızın bayramlarını kutluyorum. Hepsini saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu koronavirüs sürecinde Hakk'ın rahmetine kavuşan değerli insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Hasta olanlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Şimdi biz bu korona başlayınca, öncelik zaten koronaydı. Durumu, maddi durumu sıkıntılı olabilecek insanlarımız da haliyle çoğaldı. Biz üyelerimizi aradık. Yaklaşık 1400 üyemiz var. Biz bunların hepsini aradık. Hal hatırlarını sorduk. Önceliği 65 yaş üzerine verdik. 65 yaş üzerinde olanları aradık. Evden çıkamayacak olanlara bizim teşkilatımız da katkıda bulundu. Mülki amirlerimizi aradık, Kızılay'ı aradık, yapabileceğimiz bir şeyler var mı diye onları da istişare içinde bulunduk. Hepsiyle de görüştük. Biz yaklaşık olarak 60 üyemize Ama üyemiz olmayan yaklaşık olarak 200 kişiye de kendi imkanlarımızla bazı yardımlarda bulunduk. Koli yardımı olsun, ekonomik destekler olsun. Bunları yaptık. Diğer partiler de bunları yaptı. Her parti üyelerine yaptığı çalışma yardımı biz de aynı bu şekilde yaptık. Daha sonra toplantılarımızı da hiç aksatmadık. Orada da devamlı mahallelerdeki durumu öğrenmeye çalıştık. Bu gibi çalışmaları yaptık biz. Buyurun, başka sizin soracağınız şeyler.
Evet, evet. Peki tabii ki bu çalışmalar, çünkü Ramazan bitti ama korona her ne kadar normalleşme süreci başlasa da bundan sonra da yeni normalde bir terim girdi hayatımıza. Artık hiçbir şey kolay kolay eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra da sanırım sizin de maddi ve manevi bu yeni düzende, çünkü siyaset de buna göre biraz şekilleniyor. Dediğiniz gibi bakın toplantılar artık bir araya gelemesek bile Zoom üzerinden veya internet üzerinden yapılabiliyor. Sizin de herhalde bayramdan sonra da çalışmalar devam edecek bu konuda. Peki bayram nasıl geçiyor başkan? Yani evdesiniz, değişik bir bayram.
Evet, aslında yavaş yavaş bayramlaşmalar mesajlaşmaya dönmüştü. Bu ne kadar yavan bir bayramlaşma diyorduk. Lakin şimdi ona mecbur kaldık.
Mecbur kaldık değil mi?
Mesajlarla, telefonlarla. Evet, mecbur kaldık. Yani demek ki yakınlaşmanın bir nimet olduğunu hissettik. Büyük ihtimalle bundan sonraki bayramlarda milletimiz eski günlere geri dönmeye daha çok gayret eder.
Çok doğru.
Bu böyledir. Ya mesela Avrupa'da yaşayan Müslüman kardeşlerimiz biraz daha camiye sarılır, biraz daha ibadetlerine sarılır. Efendim cemevlerine olsun, camilere olsun daha çok orada biraz daha güçlü bir bağ var.
Evet.
Bu böyle. Biz il başkanlığımızın bayramlaşma programı vardı dün. Ona katıldık. Genel merkezimizin toplantısı, bayramlaşması vardı. Ona da katıldık. Bugün de saat 3 gibi ilçemizin Saadet Partili kardeşlerimizle beraber bayramlaşmamızı yapacağız. Saat 4 gibi de gençlik kollarımızın bayramlaşması var. Ona da katılacağız. <clears throat> Size de çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkan. Biz Ataşehir'deki tüm ilçe başkanlarına eşit şekilde ulaştık. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı daha önce kendisi bir kutlama mesajını kendi çekip yayınladığı için bu programda olmadı. Sizden önce İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Mert Kar'la bir görüşümüz oldu. Sizinle ve daha sonra diğer partilerden de bize dönüşler sağlandığında biz herkese eşit mesafede tarafsız ve bağımsız olarak bu söz hakkını vereceğiz. Biz de bir üzerimize düşen kamu görevini bir basın olarak bu şekilde sizlerin mesajını size bayramlaşmaya gelemeyen başta partileriniz olmak üzere tüm Ataşehir halkına iletmek istedik.
Bir ekleme yapayım.
Buyurun, buyurun başkanım.
Sizden evvel biz genel merkezimizin talebi üzerine siyasi partilerin, Ataşehir'deki siyasi partilerin ilçe başkanlarıyla biz de Zoom üzerinden bir bayramlaşma yaptık.
Evet.
İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin katıldığı bir bayramlaşmamızı yaptık. Oradan size geldik. Bu güzel bir çalışma oldu. Biz buna benzer bir çalışmayı her dönem, her bayramda yapmayı düşünüyoruz.
Bu sizin organizasyonunuz mu oldu başkanım?
Evet, Saadet Partisi'nin organizasyonu da.
Peki
Çünkü ülkemizde biliyorsunuz bir kutuplaşma var. Biz bunu kırmamız lazım. Genel başkanımızın tavırlarından da belli oluyor. Yani gidecek yerimiz yok. Biz buradayız. Hepimiz kardeşiz. Bu gemide yol alıyoruz. Yani biz düşman.
bu daveti herkese yaptınız mı başkanım? Kimlere yaptınız bu daveti? Tüm partilere yaptınız mı?
Evet, bütün partilere yaptık. AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İYİ Parti'ye, Büyük Birlik Partisi ve Vatan Partisi'ne davetler gitti.
Hı hı.
Diğer partilerin ilçe başkanlarının başka programları, yani bayramlaşmaları olduğu söylendi. Hoş karşıladık. Diğer parti, biz bütün partilerle rekabet halindeyiz. Düşman değiliz ve onların da kendi aralarında böyle bir rekabet olduğunu hissetmelerini istedik. Hepimiz kardeşiz nihayetinde.
Doğru. Aynı gemideyiz.
Burada birbirimizi sevmedikçe iman etmiş olamayız biliyorsunuz.
Doğru. Anladım. Peki bu haberi de sizden almış olduk. Başkanım çok teşekkür ederim. Çünkü siz bayağı yoğunsunuz. Yani konuşmanın başında belirttiğim gibi şimdi benden sonra bir sürü şeye katılacaksınız.
Evet, evet.
Tabii ki
Geçeriz birazdan.
temennimiz de karantina günlerinden sonra bu sohbeti fiziki olarak bir çayınızı içerek karşılıklı olarak sizlerle yapmak. Sizin de ilçe başkanlığınız yakın bir zamanda, ne zaman tam seçilmiştiniz başkanım? Onun tam tarihi 1 Mart'ta.
1 Mart kongremiz oldu. 1 Mart kongremiz oldu. 15'inde de internet ortamına düştük. Durum bu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Kısmetse ben teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun görevinizde. Başarılar diyorum.
Sağ olun. Sağ olun.